Get ready.
Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. App Inventor derslerimize çoklu ekran kullanımı ve basit temel bir slideshow uygulamasıyla devam ediyoruz. Projeler kısmından yeni bir proje oluşturalım. Eğitim çoklu ekran diyelim ve projemizi onaylayalım. Projemiz ilk oluştuğu zaman şurada dikkat ederseniz Screen bir diye bir ekranımız oluştuğunu, bu Screen bire komponentleri yerleştirip ekranlar mobil uygulamamızın ekranlarını tasarlayabildiğimizi söylemiştik. Birden fazla ekran yerleştirerek de uygulama geliştirebiliyoruz. Birbirinden farklı ekranlara ihtiyaç duyduğumuz zaman Add Screen menüsünü kullanarak, seçeneğini kullanarak yeni yeni ekranlar ekleyebiliyoruz. Screen biri silemiyoruz ama yeni eklenen ekranları silebiliyoruz, kaldırabiliyoruz. Şimdi yeni bir ekran ekleyelim. Add Screen diyorum. OK diyorum. Şurada Components bölümüne dikkat edin. Burasının değiştiğini göreceksiniz. Otomatik olarak yeni oluşturulan ekrana Screen ikiye geçiyor. Ve Remove Screen, ekranı kaldır butonu, düğmesi, seçeneği aktif hale gelmiş oluyor. Yeni bir ekran daha ekleyelim. üç ekran olsun. Yeni bir ekran daha ekledik. Komponent bölümüne dikkat ediyoruz. Şuranın Screen üç olmasını bekliyoruz. Ekranlar arasında geçiş yapmak için şuradaki ilk baştaki düğmeyi tıkladığımız zaman Screen bir, ekran bire geçtim. Screen iki, ekran ikiye geçtim. Screen üç, ekran üçe geçtim. Ve kaldıralım bu ekranları. İsmini yazıyoruz. Kaldırılacak olan ekranın. Screen üç kaldır diyorum. İsterseniz checkpoint oluşturabiliyorsunuz. Silmede bir hatalı durum olduğu zaman geri dönülebilmesi için. Ben checkpoint oluşturmayacağım çünkü uygulamamda herhangi bir şey yok. Boş ekran zaten. Ve ekranı siliyorum. Daha sonra ekran ikiye geçiyorum. Şuradan. Ve yine Remove Screen diyerek İkinci ekranımızı da siliyorum. Yine checkpoint oluşturmayacağım ve delete diyerek ekranı siliyorum. Biraz önce de söylediğim gibi ekran birde Remove Screen butonu deaktif hale geliyor. Silemiyoruz. Burada şuraya dikkat edersek ekranla ilgili yapabileceğimiz birçok ayarlar olduğunu görebiliyoruz. Bu ayarlardan bazılarına değinelim. About Screen, hakkında ekranı. Hakkın, e, hakkında ekranında istediğimiz bilgiyi gösterebiliyoruz. Uygulama çalışırken About Screen diye belirttiğimizde menüden bunu, bunu görebiliyoruz. Vurgu rengini seçebiliyoruz. Şuradan Accent Color'ı seçerek vurgu rengimizi belirtebiliyoruz. Onun hemen altında yatay hizalama dediğimiz Align Horizontal var. Örneğin bir buton yerleştirelim ekranımıza. Bu butonumuzun ekranda şöyle tıklıyorum. Ortalı bir şekilde yer almasını istiyorum veya sağa yaslı bir şekilde yer almasını istiyorum. Burada Align Horizontal'ı kullanarak ayarlayabiliyoruz. Merkeze alalım. Yatay olarak ortaladık butonumuzu. Hemen altında Align Vertical dikey olarak hizalama var. En üstte hizalayabilirsiniz. Ortada hizalayabilirsiniz ve en aşağıda hizalayabiliyorsunuz. Yine bunu da center yapalım. Bu şekilde ekranımızın ortasına yerleştirmiş oluruz. App name uygulama ismimiz. Şu an uygulama ismimiz Eğitim Çoklu Ekran. Arka plan rengini seçebiliyoruz. İstediğiniz bir renk seçebiliyorsunuz veya arka planda bir resim olsun istiyorsanız resmi de upload yaparak buradan mesela bir tane resim seçelim. Şuradan arka plan resmi OK diyelim. Yükleniyor şu an. Upload yapılıyor resmimiz. Evet. Uygulamamıza arka plan resmi eklemiş olduk. Şöyle OK diyelim. Arka plan resmini kaldıralım. Uygulamamızda kullanılan yazıların ön ayar olarak büyütülmesini sağlayabiliyoruz. Bu şekilde Big Default Text'i seçerek menülerimizin, panellerimizin nasıl görüneceği ile ilgili ayarları yapabiliyoruz. Kendimiz seçebiliyoruz buradan hangilerinin olacağını veya Projemize uygun olarak yerleştir dediğimizde bakın buton şeklinde gösterebiliyor. Hepsini göster diyoruz. Kapanış ekranı animasyonunu seçebiliyoruz. Soldurarak, zoom yaparak, kaydırarak veya hiçbirini seçmeyerek e, efektsiz olarak, animasyonsuz olarak kapatabiliyoruz. Varsayılan dosya kapsamını seçebiliyoruz. Yüksek kontrast olup olmamasını seçebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi butonun high contrast özelliğini aktif ettiğimiz zaman karşıtlığın yükseltildiğini, yüksek bir oranda o gösterildiği bir hale geliyor. İkon seçebiliyoruz. Yine açılış ekranı animasyonunu seçebiliyoruz. Ee, çeşitli animasyonlardan default'u seçelim. Birincil rengimizi seçebiliyoruz. Birincil rengimizin e, koyu e, rengini seçebiliyoruz. Screen orientation'ı ister yatay, ister dikey, ister sensöre bağlı olarak uygulamamızın sensöre göre değişmesini sağlayak, ister kullanıcının seçimine göre. Biz burada unspecified, belirlenmemiş olanı seçiyoruz. Uygulamam scrollable, kaydırılabilip olup olmadığını seçebiliyoruz. Boyutlandırma ile ilgili responsive veya sabitlenmiş seçeneği seçebiliyoruz. Temamızı seçebiliyoruz. Bakın temayı değiştirdiğimiz zaman buradan değişik temalar var. Onları kullanabiliyoruz. Klasik diyelim biz ve şu temayla devam edelim. Ekranımızın ismini değiştirebiliyoruz. Ekran isminin gözüküp gözükmemesini belirleyebiliyoruz. Bu gibi ayarları yapabiliyoruz. Şimdi gelin birlikte bir slideshow uygulaması yapalım. Şunu bir önce silelim sıfırdan. Sıfırdan üç tane resim yerleştirelim farklı ekranlara. Farklı ekranlara yerleştirilmiş bu üç resme tıkladığımızda bir sonraki ekrana geçiş sağlamasını sağlayan blok kodları da bloklardan yapmaya çalışalım. üç tane buton yerleştireceğiz. Bu üç butonu üç farklı ekrana yerleştirmemiz gerekiyor. O yüzden önce bir ekranlarımızı oluşturalım. Ekran ikiyi oluşturuyoruz. Şurada komponentten ekran ikinin oluşmasını bekliyoruz. Sonra ekran üçü ekliyoruz. Components'ten ekran üçün oluşmasını bekliyoruz. Screen bire dönüyorum. Ekran bire bir tane buton yerleştiriyorum. Bakın ayarlarımızdan dolayı hemen merkeze geldi.
Bu butonumuzun genişliğini ve yüksekliğini fill parent diyerek ekranı kaplayacak şekilde ayarlıyoruz. Önce yüksekliği ayarlıyoruz. İstersek piksel olarak büyüklüğü verebiliriz. İstersek yüzde olarak ekran yüksekliğimizi verebiliriz. Ama ben ekranın tamamını doldursun istiyorum. Bu şekilde yüksekliği fill parent diyerek ekranı dolduracak şekilde yaptım. Daha sonra genişliği de fill parent olarak yapıyorum ve imaj seçiyorum. Buradan upload image diyorum. Dosya seç. Bir tane resim seçiyorum. OK diyorum ve bu resim şu an yükleniyor. Yüklendikten sonra burada görüntülenecek. Görüntülendi. Üzerindeki şu text yazısını da, text for button biri de siliyorum. Herhangi bir yazı olsun istemiyorum. Sadece resim olsun istiyorum butonumda. Screen ikiye geçiyorum. Yine buton ekliyorum. Ekranımı yüksekliği kaplasın. Genişliği ekranımı kaplasın. Fill parent'ları seçiyorum. Bir tane resim seçiyorum. Burada daha önce yüklenmiş olan resmi seçtim. Okeyledim. Metni siliyorum. Ve bu şekilde Screen ikiye de ikinci resmimi yerleştirmiş oldum. Üçüncü ekrana geçiyorum. Yine buton yerleştiriyorum. Butonumun yüksekliğini fill parent, ekranı kaplıyor. Genişliğini fill parent, ekranın genişliğini kaplıyor. Upload file seçip dosya seçten üçüncü bir resim daha yüklüyorum. OK diyorum. OK diyorum. Upload oluyor şu an resmim. Upload olduktan sonra metni de siliyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra, bunları ayarladıktan sonra kodlama kısmına geçiyoruz. Ben istiyorum ki resme tıkladığım zaman Screen ikiye geçsin. Screen ikideki resme tıkladığım zaman Screen üçe geçsin. Screen üçteki resme tıkladığım zaman da tekrar Screen bire dönsün istiyorum. Bloklara geliyorum. Burada buton biri seçtiğim zaman bakın when buton bir click do diye, şunu yap diye, buton bire tıklandığı zaman şunu yap diye bir ifade geliyor. Buradan da geliyorum. Bir başka ekranı aç.
Buton bire tıkladığım zaman ekran birdeyken ekran ikiye gitmem gerekiyor. Buradan Screen iki seçiyorum. Bu kodları da alıp şuradaki çantaya yerleştiriyorum. Bu sayede diğer ekranları tasarlarken buradaki kodları alıp kolayca yerleştirebileceğim. Örneğin şöyle Screen ikiye geçiyorum. Çantayı tıklıyorum ve buradaki kodları aldım. Buraya geldim. Buradaki buton tıklandığı zaman da Screen üçe geçeceğim. Screen üçe geçiyorum. Yine çantama gidiyorum. Buradaki kodları alıp buraya yerleştiriyorum. Buradaki resme tıkladığımda da Screen üçteyken Screen bire dönmem gerekiyor. Bu şekilde bir slideshow yapmış oldum. Şimdi projemi emülatörde bir test edelim. Emülatörü çalıştırıyorum. İstediğim gibi bir slideshow oldu mu? Bir bakalım. Butonlar yerleştirdik. Butonlara resim ekledik. Yazılarını kaldırdık butonların. Tıklandığı zaman da ekran değiştirmeyi sağlamış olduk. Emülatör çalıştıktan sonra uygulamamız çalıştığı zaman slideshow uygulamamız gerçekleşmiş mi? Bir test edeceğiz, bakacağız. Şu an emülatörümüz başladı. Android işletim sistemi yüklendi. Birazdan uygulamam da yüklenecek. Geri sayım yapılıyor. Şurada görüyorsunuz. Geri sayım bittikten sonra da uygulamam yüklenmeye başlayacak. Evet, şu an uygulamayı yükleyecek olan diğer e, M I T uygulaması çalışıyor. Ve M I T uygulaması çalıştıktan sonra da uygulamam yüklenecek. Evet, bakın tıklandığı zaman farklı ekranlara geçtiğini, Screen birdeyiz. Tıkladım. Screen ikiye geçti. Tıkladım. Screen üçe geçti. Buradan görebiliyorsunuz hangi ekranlara geçildiğini. Ve tıklandığı, burada resim gösterilmedi. Resimle ilgili bir sorun olabilir. Farklı bir resim yükleyip de deneyebiliriz. Tıkladım. Bakın Screen birdeki resme geçtik. Tıkladım. Screen ikiye geçtik. Bu şekilde bir slideshow uygulaması yapmış olduk. Çoklu ekranları kullanarak. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere.
Get ready. Start.